Isparta Belediyesi her yıl olduğu gibi bu yılda çocukların ve gençlerin yaz tatilini spor yaparak geçirmeleri amacıyla yaz spor kursları düzenliyor.
Daha sert çocuklar.
Isparta Belediyesi Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğü tarafından düzenlenen futbol kursunun yanı sıra tekvando, güreş ve bocce alanındaki kurslarda yoğun ilgi görüyor.
Tek gol atıyorsun oğlum.
Tekvando ve güreş kursları Halı Sarayı'nın üst katında yer alan Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğü salonunda gerçekleştirilirken, bocce kursu Işıkkent Kapalı Spor Salonu'nun bahçesinde düzenleniyor. Gençler antrenörleri eşliğinde hem spor yapıyorlar hem de yaz tatilini değerlendiriyorlar.
Faul yok.
Isparta Belediyesi Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürü Fatih Eti, yaz spor kursları kapsamında açılan futbol, tekvando, güreş, bocce, aerobik ve pilates kurslarının devam ettiğini söyledi.
Yaz okullarımız başladı. Güzel bir havayla başladı. Güzel bir atmosferle başladı. Isparta Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü olarak Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başteğmen'in vermiş olduğu talimatla çok büyük özenle, çok büyük gayretle, çok büyük çabayla kurmuş olduğu bu tesislerde futbol ve aynı zamanda yaz okullarında güreş, tekvando, aerobik, pilates ve bocce kurslarımız devam ediyor. Büyük bir ilgi alaka var. Öncelikle temel anlayışımız bu işin ahlakını oluşturmak. Sonrasında zaten çocuklarımızda gelecek var, yetenek var. Isparta'mıza bu yetenekleri kazandırmak. Tüm halkımıza ben Başkan Bey'in adına çok teşekkür ediyorum.
Kurslara katılan öğrenciler yaz tatilini Isparta Belediyesi'nin yaz spor kurslarında değerlendirdiklerini belirterek belediye başkanımıza kursların düzenlenmesinden dolayı teşekkür ediyoruz dediler.
Üç aydır kursa katılıyorum. Belediyemizin açtığı tekvando kursuna gidiyorum. Güzel şeyler yapıyoruz. Ya tavsiye ederim. Tekvando merakım hep e, televizyonlarda görüyordum böyle. O yüzden oradan e, tekvandoya katılmak istedim. Kurs açıldığı için belediye başkanımıza teşekkür ederim.
Hocamız da çok iyi, öğretmenim de çok iyi.
Her şeyi yaptırıyor.
Tekvando yani kendini savunmak amacıyla da güzel bir spor yani. Eğlenceli de böyle kendini geliştirebiliyorsun. Güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor. Hem öğreniyoruz hem eğlence oluyor bizim için de. Belediyemize bu kursu kurduğu için çok teşekkür ederiz.
Koşuyoruz, antrenman yapıyoruz, maç yapıyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bize verdiği bu eğlenceli şeyden dolayı. Serkan hocamız da bizle ilgileniyor. Telefonun başında olmaktansa burada olmak daha eğlenceli bir şey. Kendimizi geliştiriyoruz. Hem de yani eğleniyoruz. En önemlisi bu aslında.
Ben buraya futbol oynadığım için geldim ve de eğlence için. Ondan sonra bir sürü arkadaşım oldu. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bir buçuk sene önce Derya Hoca'yla yaz kursunda başladım. Bol bol maçlar yapıyoruz. Elimizi alıştırmaya çalışıyoruz toplara. Sahaları tanıyoruz.
Bocce çalışıyoruz. Her gün devamlı olarak önümüzdeki maçlara hazırlanıyoruz. Belediye kulübümüzün bocce'sinde yer alıyoruz. Ana ligde e, derece yaptık. Yarı finale yükseldik. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz bu kursu düzenlediği için.
dört beş yıldır bocce ile uğraşıyorum. iki yıldır da Derya Hoca ile birlikteyim. E, bu iki yıl içinde de güzel dereceler elde ettik. E, Allah nasip ederse Ağustos'ta e, milli takım seçmem var. İnşallah Allah'ın izniyle kazanmayı planlıyoruz. Belediyenin yaz kurslarına devam ediyorum ki hani elim soğumaması için, yıl içinde şampiyonalara gidip hani güzel derece elde edebilmemiz için bu çalışmalar bizim için önemli.
Isparta Belediyesi Spor Kulübü'nde bocce'ye başladım. Derya hocamız sayesinde geliştirdim kendimi. İlk senemizde il şampiyon olduk okul sporlarında. Antalya Kemer'e gitme hakkı bulduk. Yaz tatilinde bocce'ye devam ediyoruz. yedi günümüzde de full antrenman olarak çalışıyoruz. Belediyemize de teşekkür ediyoruz bu imkanları sağladığı için.
Burada e, hareketler öğreniyoruz. Güzel, eğlenceli. Bir sürü arkadaşım oldu. E, belediyemize buradan teşekkür ediyorum.
Ben daha önce bir sürü güreş kurslarına gittim, yaz okullarına gittim. Onu da kendi isteğimle gittim. İşte o gide gide alıştım ve sevmeye başladım. Şimdi belediyenin kursuna gidiyorum, geliyorum. Çok eğleniyorum yani. Burası çok iyi bir yer.
Isparta Belediyesi'nin düzenlediği e, spor kurslarına katılıyorum. Yaz tatilimi böyle değerlendiriyorum. Isparta Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.